Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye derin dondurucuda nasıl saklanılır bunu anlatacağım. O yüzden videomu püf noktalarıyla sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu videoyu kaçırmayın diyorum. Elimde şöyle üç dört kilo kadar taze fasulye var. Bunun miktarı size kalmış. Çok veya az da yapabilirsiniz. Hemen bir kabımın içerisine taze fasulyelerimi temizlemeyle işe başlıyorum. Fasulye seçerken öncelikle şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İnce, uzun, içi sulu sulu, çıtır çıtır olanlarını seçmeye özen gösterelim. Ee, bu şekilde fasulyelerimiz daha bir güzel olacaktır. Baş kısımlarını fasulyelerin güzelce temizliyorum ve bunları ortadan ikiye parçalara ayırıyorum. Ve bütün fasulyeler bitene kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. Kışın yapabileceğiniz en kolay, en pratik tariflerden bir tanesi oluyor. Ben her sene bu şekilde yapıyorum. Buzluğa atıyorum ve gerçekten çok rahat oluyor. Sizlere de bu şekilde kesinlikle tavsiye ediyorum. Bütün fasulyelerimi doğradıktan sonra güzelce bunları yıkadım. Tepsinin içerisine de koydum. Hemen bunları pişirmeye geçiyorum. Bir tavamın içerisine sıvı yağımı ilave ettim. Yaklaşık çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Üzerine de alabildiği kadar taze fasulyelerimi koydum. Daha sonra bunları şöyle güzelce karıştıralım her tarafını. Her tarafına yağ değmesi gerekiyor. Burada fasulyelerimizi çok pişirmeye gerek yok. Az bir şey pişecek, rengi dönecek, o yetiyor arkadaşlar. O kafi geliyor. Çünkü zaten yemeğini yaparken de pişiyor. Domates konservesi kullandım. Burada kendinizin yaptığınızda varsa eğer o daha iyi olacaktır. Onu da kullanabilirsiniz. Ben hazır olanlardan koydum. Bir kutu domates konservesini ilave ettim. Hemen bunları şöyle bir karıştırıyorum domateslerle beraber. Burada arkadaşlar püf noktası, hiç kesinlikle su koymuyoruz içerisine. Domatesin suyuyla kendi kendine pişecek. Dediğim gibi çok da pişmeyecek. Rengi dönene kadar az bir şey pişmesi kafi geliyor. Daha sonra küçük küçük doğramış olduğum dört beş diş kadar sarımsağı yine tavamın içerisine koyuyorum. Ve bunların hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Hepsinin tadını, aromasının birbirine geçmesini istiyorum.
Bu şekilde güzelce bir karıştıralım rengi dönene kadar. Zaten karıştıkça kendi kendine suyunu bırakıyor, sulanmaya başlıyor. O yüzden kesinlikle su ilave etmiyoruz. Bakın görüyorsunuz, tekrar borcamımın içerisine aldım. Rengi döndü, hafiften de yumuşamaya da başladı. Çok pişirmenize hiç gerek yok. Bunların soğuması için bir kenara alıyorum. Ve fasulyeler bitene kadar aynı işlemi tekrardan devam ettiriyorum. Taze fasulye yemeğini seviyorsanız gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Bu yöntemle kesinlikle yapın ve difrizinde, buzluğunuzda e, mümkün olduğunca bu şekilde saklamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok çok lezzetli oluyor. Her şey zamanında alınıp yapılınca güzel biliyorsunuz. O yüzden kışın fasulye lezzetli olmuyor ya da bazen bulamıyoruz. O yüzden bu şekilde yapıp kışın tüketmenizi daha sağlıklı olmasını için bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Aynı işlemleri tekrardan devam ettiriyorum. Videomu buraya kadar beğendiyseniz kanalıma yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Hemen ikinci yapmış olduğum tavayı da tekrar aynı borcamımın üzerine döküyorum. Dediğim gibi bunları tekrardan soğumaya da bırakıyorum. Kesinlikle sıcakken poşetlere koymayın. Biraz soğuduktan sonra içine iyice çeksin, ondan sonra poşetlere koymaya başlayın. Şimdi benim fasulyeler soğudu. Buzluk poşetlerimin içerisine yiyebileceğim kadar, kendimize göre yiyebileceğimiz kadar ayırdım. Az veya çok koyabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Yapacağınız yemeğin türüne göre değişir. Bu şekilde güzelce poşetlere koydum. Poşetimin ağzı zaten klipsliydi arkadaşlar. Hemen orasında içindeki havasını alıp güzelce kapatıyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Çok basit yöntemle kışlık fasulyenizi bu şekilde yapabilirsiniz. Hem de çok çok lezzetli oluyor. Zamanında yapılmış çok güzel bir tarif oluyor. Bakın böyle bu şekilde yapıyorum ve hepsini buzluğuma kaldırıyorum. Fasulyelerim aynı şekilde bitene kadar hepsini tekrardan devam ettiriyorum. Lütfen şunu da unutmayalım. Fasulyeler soğuduktan sonra poşete koyalım. Sıcak sıcak kesinlikle koymayalım.
Yazın tam vaktindeyken, fasulyeler çıkmışken bu tarifi bol bol yapıp buzluğunuzda saklayabilirsiniz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki güzel tariflerimde, videolarda görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiğinizi umut ederekten benden bugünlük bu kadar diyorum. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.